Evet, şimdi Delikurtteam tartı işlemlerini bitirdiler. Herkes kilosunu korudu. Evrak işlerimiz tamamlandı. Az önce yoğun bir kar yağışı vardı. Şu an hafifledi. Ve tartıyı geçmenin mükafatı olarak şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Ardından küçük bir antrenman yapacağız. Ve böylelikle de Ordu'da ikinci günümüz başlamış oldu. Gördüğünüz üzere küçük küçük kar yağışı oluyor. Evet, Özkanlar hazır. Botlarını giydiler.
Hayır, değiştirdim.
Aa, çıkmış. Eyvah. Çok şaşırtıcıydı. Sırf kar yağacak diye bot giyip kar yağınca botu çıkarmışlar.
Hocam, hocam.
Evet, şimdi Ordu'nun değişik lezzetlerini tatmaya gidiyoruz.
Hocam, hocam. Hocam bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Hocam bu kar, bu da yar.
Evet, Ordu'nun meşhur pancar çorbasını tadıyoruz şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım. Yenilebilir, güzel. Onlar hamsi yapıyor. Evet, şimdi hamsi buğulamayı tadıyoruz.
Nasıl hocam?
Oh my god.
Lezzetli. Benim karides tava olayıma benziyor. Gayet başarılı. Tavsiye ederim. Hamsi buğulamayı da listemize ekledik.
Hani kar gelince hava ısınırdı?
Bunun da isyanı farklı. Ne yapacağım? Evet, bugün sağlam yemek yedik. Antrenman yattı. Saat 8 gibi sanırım tartılar bitecek. Ve eşleştirmeleri gece olacak muhtemelen. Yarın da rakiplerimiz belli bir şekilde uyanmış olacağız. Şu anda yarın maç yapacak olanlardan bir tek Nefise var yanımızda. Bir Nefise'ye soralım bakalım. Yarınla ilgili düşünceleri neler, ne düşünüyor, yarın bizi ne bekliyor, bize ne gösterecek ve bugünü böyle kapatacağız.
Yarın büyük ihtimalle iki maç yapacağımı tahmin ediyorum. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Çok uykum var, yorulduk bugün bayağı. Tartıyı da hallettik çok şükür. İyice bir dinleyeyim, dinleneyim. Yarın da olabildiğince enerjik bir şekilde sahada olacağım.
10 numara.
Ballı sütler, limonlu sular, limonlu pideler yedirdik. Maksat seslerinin açıklığı gitmesin diye. Yarın Hayriye Hanım tezahüratlarıyla ortalığı şenlendirecek. Bu konuyla ilgili hiç şüphemiz yok. Hatta işte Özkan ağzında kar tutmaya çalışıyordu. Hala camı yalıyor. Bu konuda uyarıda bulundum kendisine. Yarın sesiniz kısılmasın diye.